Merhabalar, ben Burak Şenbak. Kanalıma hoş geldiniz. Bu eğitim videosunda internet üzerinden Adobe Firefly üç versiyonunun sıfırdan görsel yaratmak için nasıl kullanılacağını örnekler üzerinden anlatıyorum. Çok keyifli bir eğitim olacağına da söz veririm. Haydi Firefly üçü birlikte inceleyelim. Keyifli izlemeler. Ha, bu arada bildiğiniz gibi kanal içeriği videolar ücretsiz. Tek motivasyonum sizlerin beğeni, yorum ve kanal üyeliğiniz. Aranızda seyredip sonradan kaçanlar olduğunu da tespit ettim. Motivasyonumu yüksek tutmanızı önemli rica ediyorum. Haydi hemen Photoshop'a geçip konuyu birlikte inceleyelim. Ve Adobe Firefly'ı internet üzerinden anlatmak için doğal olarak Internet Explorer'dayım. Ben Google Chrome kullanıyorum. Adresimiz firefly nokta adobe nokta com. Buraya girdiğinizde karşınıza böyle bir sayfa geliyor. Burada çeşitli özelliklere ait bilgiler var. Siz eğer daha önce herhangi bir giriş yapmadıysanız buradaki Sign In'e tıklamanız gerekiyor. Ben tıklıyorum. Ve burada bana daha önce nasıl kayıt olmuşsam onunla ilgili seçenekler veriyor. Ben e-postayla kayıt olduğum için buradaki alttaki Sign In'e tıklıyorum. Bu ekranda kayıt olduğum adres bölümüne girip tıklayıp seçip Continue yani devama tıkladım. Ve şifremin doğru olup olmadığını bana soruyor. İstiyorsam buradaki gözden açıp kapayarak görebiliyorum. Ve buradaki Stay Signed In yani sürekli bağlantıda kalı seçip Continue, devama tıklıyorum. Ve ben biraz önce buradan çıktığım için yapmadı ama normalde bir uyarı mesajı gelecek. O uyarı mesajında cep telefonunun şu son iki rakamla biten cep telefonunun sondan üçüncü ve dördüncü rakamını da yaz diyecek. Siz o numarayı yazdıktan sonra da cep telefonunuza altı haneli bir şifre gelecek. O şifreyi de girdikten sonra bu sayfaya ulaşabileceksiniz. Sağ üst köşede account, hesap sahibi olarak kendimi görüyorum. Şu sağ üst köşeye tıkladığım zaman kendi hesabıma ait toplam kaç kredim var? Aylık kredidir bunlar. Ve bunlardan kaç tanesi harcamışım, kaç tanesi kalmış? Şu anda dokuz yüz yetmiş dokuz kredim varmış. Bunu görüyorum. Burada aklınıza benim kaç kredim olmalı sorusu gelebilir. Onun için de şu sayfadan size göstereceğim. Ben Google'a Adobe Üretken Krediler diye yazdığımda karşıma çıkan sayfalardan şu ikincisine tıkladım. Bu Türkçe sayfada aşağıya doğru inersek bunun düzenlendiği, güncellendiği tarih sekiz Kasım iki bin yirmi dört, yani oldukça yeni. Şu anki mevcut durumu görüyorsunuz. Aşağı doğru iniyorum ve şu alanda Hangi ürüne sahipseniz ona göre kaç kredinizin olduğu belirleniyor. Genellikle bu videoları izleyen arkadaşlar muhtemelen fotoğraf planını kullanıyordur ve sizin bu planı satın alma zamanınız bir Kasım iki bin yirmi üçten önce ise aylık iki yüz elli krediniz, bir Kasım iki bin yirmi üçten sonra ise aylık yüz krediniz oluyor. Ben şimdi bunu kapıyorum. Ha bu arada bu sayfa aşağı doğru da devam ediyor. İlgilendiğiniz diğer detayları da burada kredilerle ilgili görebilirsiniz. Bunu kapıyorum. Şimdi bu işlemlerin sonunda ben bazı krediler harcayacağım tabii. Bakalım bu dokuz yüz yetmiş dokuz kredi kaça inmiş olacak. Şimdi Adobe Firefly sitesi bizim Photoshop'ta yaptığımız şeyleri daha derli toplu bir anlamda yapıyor. Seçeneklerin hepsini daha büyük görüyorsunuz. Bu anlamda da bence daha faydalı. Burası Home yani ana ekran. Aşağı doğru indiğinizde çeşitli konularla ilgili hem bilgi hem görseller var. Benim size tavsiyem şuradaki galeriye tıklamanız. Burası hem yeni başlayanlar için komut nasıl yazılır, sonuç neye benziyor anlamında, hem de var olan bir şeyi değiştirmek için faydalı bir yer. Örneğin şu görselin üzerine geldiğiniz zaman bunun hangi komutla oluşturulduğu burada yazılı. View dediğiniz zaman bu görseli burada görüyorsunuz ve bunun üretilmesi sırasında komut satırına ne yazılmış bunu görüyorsunuz. Bunu tekrar try prompt diyerek, yani bu yazıyı, bu emri tekrar çalıştırmayı dene diyerek çoğaltabilirsiniz bütün bu alttaki yapılan seçimlerle veya bunun içinde herhangi bir yeri değiştirip kendinize ait bir görsel oluşturabilirsiniz. Bunu yapmadan önce şu sol taraftaki ekranın ben size detaylarını anlatmak istiyorum. İlk olarak şuradaki model dediği, şu anda görüyorsunuz Firefly Image üç seçili. Bu son Firefly motoru. Bununla yapmanızı tavsiye ederim. Firefly iki daha, nasıl diyeyim size, daha ilkeli bunun. Firefly üç son versiyonu. Bakın burada çok önemli bir şey var. Fast Mode diye ve şu anda bu açık, yani çabuk iş yapma. Bunu birazdan size fotoğraf üretirken göreceğim. Buradaki aspect ratio en boy oranı, tıkladığınız zaman çeşitli birbirinden farklı en boy oranları görüyorsunuz. Kare var, işte dik kadraj, portre üçe dört var. Yalnız dikkat edin, bu bizim normal fotoğraf makinelerimizin sensörü ikiye üçtür. Burada üçe dört veriyor. Instagram dörde beş dik kadraj kabul ediyor. Yani orada birazcık dikkatli olmanız lazım bu dik kadrajı seçerken. Veya widescreen on altıya dokuz panoramik olarak size üretim yapabiliyor.
En önemli yer burada Content Type, içerik tipi. Burada art'ı seçerseniz sanatsal, yani daha çok çizgi film tadında fotoğrafımsı olmayan şeyler çıkıyor. Fotoyu seçerseniz de fotoğraf gerçekliğine daha yakın bir şey çıkıyor. Dilerseniz burada otoyu seçersiniz ama ben her zaman burada fotoyu seçiyorum. Dokunmuyorum şu anda. Burada bir kompozisyon bölümü var. Dilerseniz bu alt tarafta Adobe tarafından size tavsiye edilen kompozisyon türlerinden bir tanesini seçip bunun da gücünü şu anda orta güçte azaltıp arttırabiliyorsunuz. Yani buna daha çok kompozisyon olarak benze gibi. Bunu silmek istediğiniz zaman buradaki çarpıya basıyorsunuz. Eğer siz kendi bir fotoğrafınızın kompozisyon referansı olarak kullanılmasını istiyorsanız da Upload Image diyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Veya burada daha önce yarattığınız bir şey varsa ve burada kaydettiyseniz Browse Gallery'e tıklıyorsunuz burada. Bunun dışı aynı kompozisyon gibi style, stil anlamında da görsel yoğunluk ve güç olarak iki tane seçeneğiniz var. Bu fotoğrafı üreten kişi görsel olarak, referans olarak böyle bir görsel seçmiş ve görsel yoğunluğu sonuna kadar arttırmış, gücü yarıda bırakmış. Siz dilerseniz bunu da silebilir veya bu aşağıdan herhangi bir başka görseli stil referansı olarak kullanabilirsiniz. Ben bunu da sildim şu anda. Bunun dışında çok şey var görüyorsunuz. Bu da çok seçeneğiniz var anlamına geliyor. Şuradaki efektlere tıklarsanız all, yani tümünü göster derseniz burada çeşitli başlıklar altında size çeşitli efektler gösteriyor. İşte en başta ne vardı? Movements, hareketler. Sonra ne var? Themes, temalar. Sonra aşağıya doğru iniyorum. Techniques, teknikler. Effects, efektler. Burada örneğin bu görsel için bunların hepsini silelim. Şuraya gelelim yukarıya. Fotoğraf olsun bu diyelim. Aynı komut satırını kullanacağım. Herhangi bir referans görsel kullanmayacağım. Movements'tan atıyorum. Barok'u seçtim. Bakın buraya barok geldi. Yine Movements'tan minimalizmi seçiyorum. Bakın o da eklendi. Yani bir bölümde birden fazla şey seçebiliyorum. Themes, temalardan saçma sapan olabilir, hiç sorun yok. Glass bilmem ne bilmem ne seçtim. Geldim aşağıya.
Şunu seçtim. Bilinçsizce yapılan çalışmalar. Ultraviyoleyi seçtim. Falan filan. Bunları seçtim. Ardından try prompt diyorum. Yani bu yazıyı, bu emri dene. Tıklıyorum. Burada yazan yazı ve eklediğim bu efektler yüzünden ben bu şekilde dört tane görsele sahibim. Bunu beğenmedim, tekrar çalıştırmak istiyorum. Buradan Generate'e, ürete tıklıyorum. Tekrar dört tane geldi. Ya bir önceki dört daha iyiydi sanki dediğiniz zaman browser'daki şu geriye doğru gitme veya mouse'unuzda ilgili tuş varsa geri dönme tuşuna basabiliyorsunuz. Mesela bunlardan bir tanesini çok beğendiniz ve onun benzerinin üretilmesini istiyorsunuz. Diyelim ki şu sol alttaki görseli beğendiniz. Bakın burada edit tıkladığınız zaman burada çeşitli seçenekler var. Ben bunları okuyayım size. Generative Fill ile herhangi bir yeri üretken dolguyla doldurmak. Generate Similar benzerini üretmek. Use as Composition Reference, yani bunu bir sonraki üretiminde kompozisyon referansı olarak kullanmak. Yani bakın şurada kullanmak. Stil referansı olarak kullanmak. Stil referansı neredeydi? Şu sol tarafta, alt taraftaydı. Create a design, bundan bir design yaratmak. Yazı yazmak. Add shapes and graphics, grafik ve şekiller eklemek. Create social post, bundan sosyal medya için post üretmek. Şimdi ben bunu referans olarak alıp da benzerini yaratsın diye şuradaki, bakın kompozisyon referanstan bahsetmiyorum. Generate Similar'a tıklayacağım ve ardından da diğer üç tanenin buna benzemesini sağlayacağım. İyi veya kötü, o ayrı konu. Ve şimdi geldik bu sol taraftaki Fast Mode işine. Bakın burada bir soru işareti var. Daha doğrusu i harfi var. Buraya geldiğinizde diyor ki size, sen burada hızlı modu kullanıyor musun, kullanmıyor musun? Sen buradaki hızlı modu açmışsın. Bu açık anlamına geliyor. Ve burada diyor ki sen bu hızlı modu kullandığın zaman ben sana çabuk cevap veririm. Yani bu ekran çok daha çabuk bir şekilde dolar. Ama bu durumda ki bizim bu görsellerimiz öyle. Bu durumda devam edelim. Burada herhangi bir seçtiğin görseli indirmeden önce çözünürlüğünü arttırmak istiyorsan her bir görsel için bir kredini daha yerim diyor. Yani mesela şu görseli geldiğimiz zaman bunu indirme öncesi upscale yani büyüte tıkladığımız zaman bunları yaparken zaten birer kredim gitti benim. Burada büyütmek için bir kredim daha gidecek. Gitsin, tıkladım.
Şimdi bu görsel upscale olmuş, yani çözünürlüğü arttırılmış olarak karşıma geldi. Bunu beğeniyorsam şuradaki download'a tıkladığım zaman bu benim ilgili klasörüme indirilmiş olacak. Burada bu görselle ilgili daha fazla bir şey yapmak istiyor musun? Bıdı bıdı bıdı. Biraz önceki seçeneklerin aynıları bunlar. Hayır dedim ve kapattım. Ve şimdi ben o download klasörüme gideceğim. Bakın burada görsel indirilmiş durumda. Şu sol üst tarafta da görüyorsunuz. Bu görsel üretilirken Firefly'da kullandığınız komutun belli bir kısmı yer alıyor. Escape ile buradan çıkıyorum ve tekrar internete giriyorum. Şimdi geri dönelim. Eğer ben buradaki fast modu kapatırsam ne olur? Ek kredi harcamak istemiyorum. Burada fast modu kapattım ve burada edit'e geldim. Generate similar dedim. Benim için dezavantajı işlemin bir parça daha uzun sürmesi. Şimdi bunu sabit tuttu. Buna benzer üç tane daha üretti ama dikkat ederseniz bunların üzerinde upscale yazmıyor. Yani bunlar zaten yüksek çözünürlükle benim gözümün önüne geldi. Ben zaman olarak böyle çok kısa zamanda işleri bitirmek zorunda olmadığım için ek kredi harcanmasındansa bekleyip Fast Mode kapalı olarak çalışmayı tercih ediyorum. Tabii ki tercih sizin. Nasıl isterseniz öyle yapın. Sıfırdan bir şey nasıl üretiyoruz? Şimdi biz ne yaptık? Text to Image'e tekrar sol tarafa geri gittik. Burada herhangi bir görsel seçelim. Tekrar şunu seçelim. Var olan bir görselle ilgili bir değişiklik yaptık. Peki ben herhangi bir şekilde sıfırdan bir şey nasıl yaratabilirim? Şunu sileyim. Fotoyu da sileyim. Buraya black and white yazacağım. Hızlı yazayım ben şunu. Komutumu yazdım. Ve ben bunun ne olmasını istiyorum? Kadraj olarak on altıya dokuz olmasını istiyorum. Bunun fotoğraf olmasını istiyorum. Şu anda kompozisyon ve stil referansım yok ve şu anda efekt seçeneklerinden herhangi bir tanesini kullanmadan bakalım nasıl yapacak. Burada da Color and Tone'da Black and White'ı seçebilirim. Gerçi buraya Black and White yazdım ama sorun değil. Try Prompt dedim. Benim tam istediğim bu olmasa da bana bu dört seçeneği getirdi. Halbuki ben kompozisyon olarak bir referans kullanmak istiyorum. Daha önce burada ürettiğim bir görsel. Upload image diyorum.
Buradaki şu görseli seçiyorum. Bunun sana ait olduğundan eminsin değil mi diye bir soru var burada. Telif hakları ile ilgili olarak bir soru bu. Continue, devam diyorum. Şimdi buraya kompozisyon referansı geldi. Ve ben bu kompozisyon referansının strength yani gücünün yüzde yüz olmasını istiyorum. Şimdi generate diyorum. Ben size şu fotoğrafın orijinalini de göstereyim. Benzeyip benzemediğine siz karar verin. Fotoğraf dedim yine, görsel olacaktı aslında. Fotoğraf demiyoruz bunlara. Bunu referans olarak kullan dedim ben Adobe Firefly'a ve bana bunları çıkarttı. Bir önceki revizyona bakalım. Bu haldeydiler ve kompozisyon referansı olarak kullandığım size biraz önce gösterdiğim fotoğraftan sonra bu hale geldiler. Burada Generate'e tıklayıp tekrar tekrar bunu devam ettirebilirim. İstediğim herhangi bir versiyonu şuraya tıklayarak aşağı indirebilirim. Buna bir yıldız koyup bunu favorilerime ekleyebilirim. Şurada ise yukarı doğru olan bir oka tıkladığınızda diğer seçenekler çıkıyor. Görselin üzerine linki eklemek, görseli kopyalamak, kütüphaneye kaydetmek, galeriye yollamak veya Adobe Express içinde bunu açmak ve orada edit etmek. Bu çok güzel ürettin, ey Adobe Firefly diyorsanız feedback olarak yukarı doğru oka, çok kötü oldu bu iş diyorsanız da şuna tıklayabiliyorsunuz. Bir kompozisyon referansı olarak nasıl bir fotoğraf kullanılır onu gösterdim. Şimdi bir de stil referansı olarak saçma sapan bir şey olacak ama bu tamamen başka bir fotoğrafı. Hatta şöyle yapalım. Şunu kullanalım, var olan bir şeyi kullanalım. Ve buradaki görsel ve güç sona kadar çekildi. Şimdi generate diyorum. Evet, dikkat ediyorsanız buradaki renk paletindeki, çünkü bu stil referansıydı, oradaki detaylar buraya geldi. Ve yine burada upscale image yani çözünürlüğü arttır seçeneği yok. Bunun da temel sebebi bizim şurada yukarıda neredeydi o fast modu kapatmış olmamız. Hali hazırda bunlar yüksek çözünürlükte geliyor. Bir başka iş yapacağım şimdi. Yine bunu sileyim. Yine sıfırdan üreteceğim. Şunları da sileyim.
Daha doğrusu şurada clear vardı. Ona tıklasam her şey olacaktı. Şimdi ben yine buraya sizi bekletmemek için bu komut satırını bir anda yazacağım. Yani keseceğim bu arayı. Beautiful ginger woman with freckles, white skin, eyes natural, cinematic lighting, green dress, dark background. Yani güzel, kızıl bir kadın, çilleri var, beyaz tenli, gözleri doğal, sinematik ışıklandırma, yeşil elbise, fon koyu olacak dedim. Ve ben bunu, bu bir portre fotoğrafı olacağı için şuradaki portre modunda üçe dört dik kadrajla yapacağım. Fotoğraf olarak bunun oluşturulmasını istiyorum. Herhangi bir stil ve kompozisyon referansı seçmeden generate diyorum. dört tane seçenek getirdi. Şimdi daha önce Adobe Firefly'ı kullanarak ürettiğim bir görseli bu sefer stil referansı olarak kullanayım. Tıkladım. Şu yüzde yüz olsun. Her ikisi de sonuna kadar çekildi. Görsel yoğunluk ve güç. Bakalım ne olacak. Şimdi bir öncekine dönüyorum. Burada herhangi bir referans kullanmadan ürettiklerim var. Burada da referans görseli kullanarak ürettiklerim var. Size referans görseli de göstereyim. Görsel buydu. Dolayısıyla buna daha çok benziyor. Buradan çıkıp geri dönüyorum. İlla referans görselinizin olması önemli değil. Mesela bunu ben kapadım. Herhangi bir şey yazdınız. Çıkan sonuçtan da çok memnun değilsiniz. Burada tekrar generate, generate'e tıklayabilirsiniz. Veya gelip burada yazmış olduğunuz satırda değişiklik de yapabilirsiniz. Bakın şöyle bir şey yapalım. Dark background dedik. Shallow depth of field dedim. Ne demek shallow depth of field? Net alan derinliği az. Bakın siz bunları yazarken şurada size öneriler de geliyor. Ne yazmış? Shallow depth of field'ın yanına Concept Emotions, Inspiration, Soul Harmony. Hadi hadi bakalım dedik. Generate dedik. Şunu beğendim ben. İşin doğrusu bir tıklayayım, büyük halini görelim. Diğerlerini görmek için de şu sağa sola doğru olan okları. Evet, bu da fena değilmiş aslında ama gözler çok birazcık ortaya çıkmış değil mi? Bu değil, bu değil, bu değil. Aslında fena değil ama neyse. Bence bu güzel. Bunu istiyorsam indirmek için bu ekrandan da download'a tıklayabilirim. O gitti benim download klasörüme indi. Gidip bakalım. Gördüğünüz gibi burada alt tarafta komut satırında bir kısmı var. Hatta birazcık büyüteyim.
Benim ekranımın çözünürlüğü çok büyük arkadaşlar. O yüzden siz netsiz gibi görüyorsunuz ama aslında fotoğraf net. Tabii bunları ardından, buradaki oluşturmanın ardından yine Photoshop'un içinde çoğunlukla bizim işlememiz de gerekiyor. Örneğin şurada saçların arasında bir leke var. Onu çok rahatlıkla silebiliyoruz. Ne bileyim, gözleri keskinleştirebiliyoruz. Sol tarafı diyelim birazcık daha gölgeli hale getirebiliyorsunuz. Bildiğiniz Photoshop kullanımları. Son bir örnek yapayım. Buraya geldim yine. Sildim. Yine bir prompt yazacağım. Kesiyorum arada sizi bekletmemek için, haberiniz olsun. Ne yazdım? Black beach with bizarrely shaped medieval castle ruins on the shore, strong surf, deep red sky, long exposure, sunset with moon. Yani siyah kumdan oluşmuş bir sahil ve sahilde garip şekilli bir ortaçağ şatosu, dalgalı ortam, koyu kırmızı gökyüzü, uzun pozlama, sunset with moon da içinde ay olan gün batımı. Ve bunu da ben on altıya dokuz yapacağım. Fotoğraf yine. Herhangi bir referans falan filan seçmeyeceğim. Generate diyeceğim. Bana dört tane sürreal fotoğraf getirdi. Daha doğrusu görsel diyelim. Hep arada fotoğrafı ağzım kaçıyor. Kusura bakmayın. Fakat yine daha önce benim burada ürettiğim bir görseli ben kullanmak istiyorum. Upload image diyeceğim. Şunu kullanacağım. yüzde yüz olsun. Kompozisyon referansı bu olsun. Size önce bu görseli de göstereyim. Buna benzesin dedim. Özetle Escape çıktım. Buraya geldim ve Generate. Şu sol üst tarafta iyi bir iş yapmış. Ben ne yapacağım biliyor musunuz? Edit'e tıklayacağım. Düzenleye. Generate similar, benzerlerini üret diyeceğim. Wow, oldukça güzel oldu. Bayağı da uzun pozlama etkisi veriyor, değil mi? Geri döndüm. Şuna diyeyim. Generate similar diyeceğim. Benzerini üret. Şimdi ben orada generate similar dediğim zaman şuradaki kompozisyon referansım gitti benim. Tekrar upload image diyeceğim. Yapmayabilirsiniz. Tekrar bunu seçtim. Bu sefer değişiklik olsun. Stil olarak da aynı fotoğrafı, aynı görseli, özür, tekrar özür. Yüklersem ne oluyor bakalım. Yüzde yüzdeler, bu da yüzde yüzde. Generate dedim.
Heh, bunlar daha güzel oldu sanki. Hatta şunu da çok sevdim çünkü bu ön tarafta bir taş var. Bu ikisi bir diagonal çizgi oluşturdu. Burada da bir başka diagonal çizgi var. Burada bir başka diagonal çizgi var. Bütün bu diagonaller bizi zaten şu noktaya götürüyor. Hiç fena değil. İndirebilirim, beğenebilirim, işte favorilere ekleyebilirim, onu yapabilirim, bunu yapabilirim. Arkadaşlar, toparlayacak olursak, bir özet yapacak olursak Adobe Firefly sitesinde sonsuz seçenek var. Galeriye gelip burada herhangi bir görseli seçip bunun benzer türevlerini seçebiliyorsunuz veya bunu silip buraya siz herhangi bir komut yazabiliyorsunuz. Kadraj oranını seçebiliyorsunuz. Bunun artistik mi, fotoğrafik gerçekliğe daha yakın bir çıktı olup olmayacağını buradan karar veriyorsunuz. Foto diyelim, otoyu seçmeyin bence. Burada kompozisyon referansı olarak Adobe Firefly'ın size önerdiklerini seçebiliyorsunuz veya kendiniz bir görsel yükleyebiliyorsunuz. Alt tarafta stil olarak da yine Adobe Firefly'ın önerilerinden bir tanesini kullanıp veya görsel yükleyebiliyorsunuz. Efektler ekleyebiliyorsunuz. Burada ayrıca biraz önce çok fazla bahsetmedim ama Color and Tone, renk ve ton seçiminiz var. Lighting, ışık seçiminiz var. İşte Golden Hour, altın saatler yani gün batımı, Low Lighting, düşük ışık, Studio Light, stüdyo ışığı gibi. Camera Angle yani sizin objektifinizin, kameranızın açısını belirliyor. Alttan çekim, üstten çekim, geniş açı, şudur budur gibi seçenekler var. Try prompt dediğiniz zaman yazdığınız şeyleri deniyor. Size dört farklı seçenek sunuyor. Aralarında herhangi bir tanesini favori yapıp buna benzer üret diyebiliyorsunuz. Ardından da nihai görseli indirebiliyorsunuz. Ve bütün bu işlemlerden sonra kaç kredim gitti diye merak ediyorsanız da kendi profilinize tıklıyorsunuz. Kaçta başladık hatırlamıyorum ama şu anda dokuz yüz elli altı tane kredim kalmış. Benim kendi fatura dönemimin sonuna kadar. Bu bilgilerle Adobe Firefly'ı daha öncesine nazaran çok daha başarılı bir şekilde kullanacağınıza inanıyorum. Ve tekrar ediyorum, seçenekler sonsuz. Bayağı büyük bir eğlence alanı burası. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Böylece eğitim videomuzun sonuna geldik. Anlattığım konuların sizlere faydalı olacağına ait inancım tam. Ben Burak Şenbak. Kendinize çok iyi bakın. Selam ve sevgilerimle. Hoşça kalın.